Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşimle gördüğünüz üzere Uno oynayacağız arkadaşlar. Bu bizim ilk Uno'muz, yani ilk Uno oynayacağımız kanal. Bugün part 1'i çekiyoruz. Yarın part 2, öbür günde part 3. Heyecanlandığım için birazcık hızlı konuşuyorum. Haberiniz olsun. Şimdi isterseniz lafı uzatmadan başlayalım. Siz de Uno oynamayı sevenler abone olmayı ve like atmayı unutmasınlar. Beğenin ha, beğenin. Kardeşim birinci, ben ikinciyim. İlk Mamiş'ten başlayacağız. Sonra benden başlayacağız. Muhammed Talha'dan başlayacağız. Biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi isterseniz lafı uzatmadan başlayalım. Tam biz 7 tane kart da açacağız. Şimdi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arkadaşlar gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arkadaşlar gördüğünüz üzere. Gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle bir şekilde. Arkadaki ses tonuna bakmayın arkadaşlar. Misafirlerimiz geldiği için öyle. Aman. Neyse. Şimdi başlayalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu geldi. O yüzden gördüğünüz gibi. Ya hayır ya. 3 tane kart alacağım. 1, 2, 3. Bu arada arkadaşlar iki kişilik oynadığımız için çok sıkıntı değil bizim için. Değil mi Mamiş'cim? Değil mi Muhammed Talha? Aa, doğruyu atamıyordum. Neyse bunu atacağım. Ya 10 artı 2 çıkmış. 1, 2. Gördüğünüz üzere. Rengimiz ne?
Rengimiz mavi.
Tamam. Güzel mavi.
Uno.
Aha.
Uno.
Bitirdi arkadaşlar. Bakayım, ellerini ver bana. Bakayım. Ellerinde bir şey yok. Arkadaşlar benim de bu kadar kartım kaldı. Tabii ki kardeşim kazandı. Muhammed Talha kazandı. Muhammed Talha birinci. Getir bakayım elini. Woo! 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 Evet arkadaşlar. Bugün Uno'muz bu kadardı. Kardeşimin kartı kalmadı ve o kazandı. Benim de bu kadar kartım kaldı. O yüzden kazanamadım. <laughs> Ve arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz.